Geldiniz arkadaşlar.
Лагает?
Şu anda gördüğünüz gibi onlar konuşuyorlar.
Если он сломается, то не будет. А нет? Я сказал скачать его.
Niye konuşuyorlar lan?
Анис.
Kesin lan, sus.
А я сам.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ты Майнкрафт.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Lan arkada ne çıkıyor? Arkadaşlar bir eşek oldum. Evet. Gördüğünüz gibi.
Ayrılın məndən, mən görevler yapıyorum. Ayrılın.
Ne diyor lan? Eşeğin eşek.
Benden ayrılın, ben suya atlıyorum.
Arkadaşlar bir şeyler diyor da bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, takipte çıkak mı? Aa bak. Çıktık. Şeyde çıktık arkadaşlar. Ve burada heykeller var arkadaşlar. Burada bir sürü evler var.
Suya iniyorum. Suya, suya iniyorum. Ben suya
Lan ne diyor lan? Ne diyor?
ayrılsana.
Arkadaşlar bu sabahtan beri konuşuyorlar. Vallahi billahi onlar dövmek istiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Sakın bilmiyorum. Demek ki döverim çocuğa. Arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Böyle de çıkabiliriz aslında da bilmiyorum işte. Hadi derse arkadaşlar. Bakalım bakın arkadaşlar yeni bir gösteri çıktı. Gördün müsünüz? Nasıl? Hoş değil mi? Ben yaptım arkadaşlar ama bir tane arkadaşım yaptı. Ya da bir tane abi yapmış da olabilir. Olsun olsun. Olsun bir şey. Olsun. Ya abi. Tam senin yapacağı işe.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Help help. Help. Help help. Çık buradan, çık ağzına satayım, çık. Ya arkadaş ben nasıl güzel oynuyordum ya. Devam et, devam. Tamam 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 tamam. Beni sinir ettirme artık ya. Ya arkadaş beni sinir ediyorlar abi de. Too bad. Tamam hadi yürü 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 yürü. Bir daha oynayacağım, bir daha. Hemen geliyorum arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar uçaktan bindim ve oraya hospital mı değil bilmiyorum. Oraya gitmeyeceğim. Aha çıktı. Asla oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Asla. Merhaba. Birisi var mı? Merhaba. Benim ismim Mustafa Eren Özdemir. Yine video çekiyorum. Sizlerden lütfen diyorum abone olabilir misiniz? Arkadaşlar siz de abone olun bakalım. Hadi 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 hadi. Boş boşuna video çekmiyorum ha. Sizin için çekiyorum. Bak bir tek ben kalmışım. Osuruk sesi.
Osuruk ses. Bakın arkadaş. Bu neymiş be? Lan başka bir şey yok mu? Arkadaşlar baksana. Osuruyoruz. Süperman geliyor. Süperman. Süperman. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Geliyor geliyor. Ee, e, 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 e. Evet arkadaşlar. Burada düşüyorum galiba. O da bir şey düşmüş. Oha. O da bir şey düştüyse o zaman e, gelen birisi vardır arkadaşlar. Bilmiyorum. Dikkatli et olmalıyım arkadaşlar. Dikkatli olmalıyım. Çünkü bilmiyorum. Yani her türlü saldırısı geçebilirler. Belli değil arkadaşlar. Ha geçerler. Şu anda hala durum yok. Mavi, mavi gelmekle yuvarlak yok galiba, bilmiyoruz. Hadi neyse arkadaşlar. What the fuck? What the fuck?
Please recall me.
Arkadaşlar yürü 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 yürü. La bir ile dört. Oraya gidin oraya. O da beklersiniz. Tabii ki mavi doğru mu gelecek. Ölürsünüz çabuk. Bunlar ne yapıyorlar ya? Yürü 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 yürü. Hadi be. Şimdi ben de öleceğim ha. Sıçtık. Vallahi da billahi da ben de sıçtık. Arkadaşlar ben de öleceğim. Kendinize iyi bakın. Demek ki öyle bir şey yokmuş. Canım geldim benim. Şimdi ben de öleceğim ha. Ben nasıl olacağım ya? Of of. Bu dünyada bizi öldürecek arkadaş. Bu dünyada P U B G Mobile'ler bizi öldürecek, öldürecek. Az kaldı biraz. Her neyse arkadaşlar. Şöyle atlayarak gideriz. Bir daha atlıyorum. Orada ev var arkadaşlar. Oraya çıkacağız. Kaya oraya yuvarlak da olabilir. Allah'ım inşallah. Yavaş yavaş gelin valla. Bir de ne yapıyorsa. Biri. Bir sen ölürse ben tek başına kalırım ya. Of of, bu dünyada bizi harbiden diyorum öldürecek.
Oradan bir içeri girip de güzel şeyler alayım bari. Lan güçledim ya. Birazcık da silah var. Oh oh oh. Çok iyi çok iyi. Bakayım. İyi güzel güzel. Uf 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 uf. Başka bir şey yok mu ya? Bu evde ba bayağı fakirmiş ha. Gel, gelmeseydi daha iyi olurdu. Her neyse. Oraya da bir atlasak iyi olur. Uy, bisiklet de varmış he. İyi tamam. Bisikleti de koyamadık. O bekat. Kullanacağım biraz da tamam. Arkadaşlar ilk defa bisikleti aldım. Var ya. Uf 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 uf. Uy. Buradan alayım biraz. İyi olur. Lazım olur biraz. Uy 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 uy. Al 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 al. Güzel ya. Neyse. Ne oldu ki? Eşyalı. Eşyalı mı doldu lan? Anladım anladım anladım. Tamam tamam tamam. Şimdi anladık. Tamam tamam tamam. Gerçekten yanlış anladık. Tamam tamam tamam. Uf sıfır be. Abi de diyor sıfır. Lan. I T'ye oturdum lan. Arkadaşlar bekle. E, al. Al. Sür. Tek yani. Sür de gidek bari abi. Ya biz niye gidemiyoruz ya? Bana bak. Ne lan? Çok güçlü. Bakın arkadaşlar sizin için yaptık. Böyle de yapabiliriz. Şu anda neredeler hiç anlamadım. Ya bu da kırdık iyi. İyi tamam gidiyoruz. Let's go diyoruz. Ee, şunu çıkartak. Tamam. Uy. Böyle de yapıyoruz böyle de. Hayırdır babam. Biz yakarız biz yakarız. Uf biraz aldık. Neyse arkadaşlar. Burada eşya yok galiba. Balkona gidelim. Uy. Uy eli de aldı. Gördü arkadaşlar eli alıyorlar ya. Nerede? Burada bir tane oda var. Odada gidelim. Ben de söylüyorum arkadaşlar göstereyim ya. Çok büyük oldum. Uf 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 uf. Uy tamam güzel. Diyoruz. Arkadaşlar bir gördüm.
Evet arkadaşlar. Güzel eşya aldık galiba. Vallahi da billahi güzel bir eşya aldık. Abi nerede lan? Şey nerede? Allah kahretmesin. Kaçmış da olabilir. Seni çal. Lan kaçıyor. Gel lan buraya. Ay ben kafayı yiyeceğim. Kör oldum hayatımda, kör. Kör oldum ya. Birazcık eşya yeter galiba. Yeter yeter. Uş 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 uş. Abi. Burada hiçbir bok yok ya. Abi hiçbir bok eşya yoktu. Uzaklık bu hapside. Uf, Botla da giyerim. Oh. Biraz. Şöyle giyerim. Uf tamam. Tamam tamam tamam. Güzel olduk biraz. Güçlendik biraz. Değil mi? Bir bakalım kendimize. Uy, çantamız da güzel oldu. Ah iyi. Kendime bir yakışıyorum. Vay ya, anasını satayım. E, yakıyorum be. Yakıyorum be abi. Yürü be. Gidiyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir bok yok arkadaşlar. Yürü. Benim şey kaldı. E, biliyorsunuz bisiklet kaldı. Oraya gidemiyorum işte. Olsaydı e, giderdik beraber. Sür anasını satayım. Sür. Arkadaşlar şöyle dönüyorum. Eee yere gidebiliriz. Hala bilmiyorum. Eee şöyle bir de döndük büyük. Of. Yakıyorum be abi. Yakıyorum. Dari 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 do do dari. Dur bir dakika. Burada nasıl gideceğiz? Vallahi bir şekilde gidiyoruz patron. Bari bari dari do do. Vallahi gitti. Arkadaş gitti la. Bisiklet gitti la. Hadi gittik. O be bisiklete çok ihtiyacımdı ya. Harbiden diyorum ya. Aga be, aga be. Arkadaşlar böyle de yapabiliriz, böyle de yapabiliriz. Oh, oh. Bu vallahi biz de çok kötü olur ha. Tamam. Yedik, maviler az kaldı geliyor ve bir iki hala gelemiyor arkadaşlar. Bir iki çok zor gelir biliyorsun. Ee, ben oradan oraya kadar nasıl geldiyse o kadar gelir. Harbiden diyorum o kadar gelir. Ben çok zor geldiğim için bu güçlenmen lazım arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, bir sürü düşmanlar gelebilir. Düşmanları öldürmen lazım biliyorsunuz. Lan! Arası satayım seni. Oyun ya arkadaşlar hep yapacağı işi tam. Arkadaşlar yürü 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 yürü, let's go. Kaçmalıyız.
Arka
Oğlum şu yanında dursun da baban ararsa bana getir ha.
Tamam.
Duymuyorum çünkü ben makinede.
Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz vallahi da billahi. Harbi de diyorum gidiyoruz. Arkadaşlar benim telefonum var. Ee, Adem'in telefonunda. Ee, ooo elli T L var. elli T L çalsak mı ya? Para olur işte, para para. Kardeş arkadaşlar gidiyoruz. Ee, burada bir az daha ölecek. Bak gördüm bizi geliyor. Yani yuvarlaktan birazcık birazdan küçülükte ben de o dışarıda kalabilirim. Arkadaşlar birazcık koşmalıyım. Ee, ev görürsem asla oraya gidemem çünkü biliyorsunuz. Allah seni. Allah senin cezanı vermesin seni. Cezanı versin seni. Cezanı.
Don't give up. Your teammates call you.
Allah senin cezanı vermesin seni. Orospu çocuk. Seni tam amına koyacağım seni. Kim yaptıysan seni ağzına sıçacağım seni. Bekle. Sen bekle oğlum, sen bekle. Arkadaşlar valla oyunda oyunda sonuna kadar geldi. Sağdan soldan yeni bir e, bölüm çıkacak arkadaşlar.
I'm recalling a teammate.
Lütfen diyorum. Lütfen diyorum. Abone olun diyorum. Sizlerden çok seviyorum. Bay bay.
Thanks.
Bay bay arkadaşlar.